Arkadaşlar merhaba.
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 Bugün ekiple birlikte golf oynayacağız. Bu kadar. O zaman girişi daha fazla uzatmaya...
Like at.
<laughs> Ne diyeceğim?
Like at. Hayır, like at.
Evet, like at. Abone de ol, olur musun? Teşekkür ederim. Sağ olasın birader. Bu kanalda hepinize yer var ayalar. Ne diyorum ben? Hadi hadi geçelim arkadaşlar golfe. Gol! Arkadaşlar ben pembeyim.
Şimdi nasıl oynuyoruz bunu? Ha dur.
Abi haritayı görme tuşu neydi ya? Ha C. Ha bak şuradayız.
Evet.
Şuraya gideceğiz.
Hı.
Ve ben bakmıyorum bile ya. Şöyle direkt vuruyorum. Tık. Ne oldu lan? Bir şey yaptı beni. Oğlum topun içindeyim.
Tamam buradan tekrar vursam.
Vuramıyorum. Nasıl vuruyoruz?
Bu ne oğlum?
Şuraya atacağız abi.
Aa,
Ya bu ne abi?
Hop.
Böyle mi vurulur bu ya?
2. 2 de.
oğlum nasıl iki?
Aa birmiş birmiş. Birmiş o. Abi sektirerek kendini topa atıyorsun. Top seni yukarı atıyor.
Oğlum ben 3 yaptım. Sen nasıl tekte yaptın ya bu arada? Tekte sen şeyin içine mi girdin?
Abi skill meselesi evet. Dümdüz sert vurdum böyle girdim. Aha 2'deyiz.
Oha.
Ne yaptım lan? Ha, 2'deyiz.
İkinci delik.
Şöyle yaptım. Aha da 2'de gireceğim herhalde.
Hmm.
Aha da şöyle vur.
Hop tekte mi?
Oğlum niye?
Ah çarpıştık.
<laughs> Çarpışmamız da açık.
<laughs>
Tamam ben girdim.
Hayır, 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 gir, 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 gir.
Herkes 3'te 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 3'te
Ya. Of,
<laughs>
salak.
of.
Puan tablosu nerede?
Tab'a bastığın zaman gözüküyor abi. Aa abim de 3'te girmiş.
Bakalım.
Nasıl 2'de giremediniz lan?
Oğlum ben 2'de gir... Allah Allah, anlamadım ben. 2'de girdiğimi sandım.
Aa.
Ha buradan
Şu yine topa atacağız kendimizi. Ha girdim topa.
galiba.
Yukarı mı? Yukarı galiba.
Topa nasıl atacağız kendimizi?
Şöyle attım. Ne oldu lan?
Bir dakika lan.
Topa yandan mı atacağız kendimizi?
Topa nasıl attın kendini? Ha yandan.
Aa attım attım. Peki nereden nereye gidiyoruz şu anda? Gören var mı?
Şu karşıya gideceğiz.
Şuraya gideceğim.
Delik nerede lan?
Hangi karşı?
Ha diğer topa girdim.
Oraya mı?
Evet diğer topa atıyorsun kendini. Buradan da şöyle atacağım. Hadi. Hadi gir. Girdim güzel.
Ha şurası.
Hacı ben şu an kaç yaptım? Tamam. Ha şurası. Ha.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Hop. Hop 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 hop.
Yo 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 güzel güzel güzel.
Girdim girdim girdim. Berat nasıl 2'de yaptı ya?
Kaçta girdin?
Abi nasıl ya? Berat çok iyi yapıyor.
Berat 2'de yapması imkansız bu arada.
Abi hoppa nazar değdirdiniz <laughs> hemen.
Hile yapıyor Berat, hile yapıyor.
Bence de hile yapıyor bu arada.
Ya ne hilesi abi, ben topları seviyorum sadece.
Nasıl yani?
Bu topla nereye atacağım kendimi şimdi?
Karşıya bak. Oo evin içerisinde abi, oradan tek atabilir miyiz? Camdan gireceğiz şöyle.
Gördüm deliği.
Ulan giremedim camdan.
Hayır ya. Bana da nazar değdi şu anda.
Hadi be.
Camdan.
Camdan girmeyi mi deniyorsunuz siz?
Şöyle atsam.
Oğlum ciddi misin?
Attım şöyle. Girdim camdan tek. İşte bu. Bu kadar.
Ben nereye attım lan kendimi?
Oğlum camdan giremiyorum. Camdan giremezsem ne olacak?
Camdan girince tek atıyorum. Balkondan falan da girebilirsin. Bak burada balkon. Bir dakika, giriyor mu balkon?
Aa ben de girdim. 5'te yaptım ama ya. Çok yaptım ben ya.
Daireyi nereye koyuyorsunuz?
Abi tam içeri girdiği gözüküyor, evet.
Gözüküyor orada işte. Evet içeri girdiği gözüküyor.
Allah kahretsin ya.
Yaptı mı?
Çok oldu bende ya.
<laughs> Ona da mı tek atamadın?
Aptallığım. Abi ne teki ya?
<chuckles> 2.
Şu kaç oldu? 14'üm abi ben.
Ya Berat nasıl her seferinde şey yapıyorsun sen?
Oo. Oo, buna tek atılır. Buna ciddi diyorum tek atılır. Şöyle vurmak lazım.
Ananı ben nerede kaldım böyle?
Abi hadi hadi, yetişmiyormuş lan, yetişmiyormuş tek için.
Allah kahretsin 3 oldu. Ya da 4 yine.
Aa, hayır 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 hayır.
Oo, benim durumum daha kötü. Benim durumum.
İyi bari 3 oldu bu sefer.
Hayır.
Oo, benim durumum çok kötü.
Hayır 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 hayır, çok kötü.
İyi bari iyi. Buradan puan kaybedin siz.
Oğlum nasıl gidemiyorum ben, ilerleyemiyorum.
Yetiştim Berat'a yetiştim. Berat'a yetiştim.
Oha nereye gitti?
Berat benle eşit olacaksın neredeyse.
Tam.
6 oldu Berat lan.
Hadi tek de tek de tek de.
Güzel güzel.
Oğlum ya.
Oğlum öne geçtim lan.
Of ya.
Öne geçtim şu anda.
Ya abi
Tamam Berat 8 oldu. Oha.
Oha Berat ne yaptın?
8 ben çıkamadım ya.
Oğlum nasıl 3'te yaptın sen Laz?
Tamam güzel öne geçtim. Ben de diyorum çok geride kalacağım falan diyordum.
Aşağı şuraya gideceğiz, tamam. Bakayım bir daha.
Nasıl yapacağız bunu?
Şuradan şöyle anladım.
Bir şey değil mi? Şuradan atılır. Tamam.
Öyle yapacağız zaten galiba.
Kim o giden kimdi?
Böyle.
Aynen böyle yapıyoruz.
Ha biz buraya sokacağız.
Buradan kumlu yere buradan.
Merhaba.
Kumlu yere gideceğiz ama kum öyle bir şey ki kumun dışına da çıkabiliriz.
Evet çıkılabiliyor, evet.
Ha şöyle yapacağız.
Nasıl çıkıldığını gösterdim oradan. Çok kötü nazardaydı.
Böyle.
Şöyle. Tamam güzel. Güzel.
Çıkma çıkma kumun dışına çıkma.
Güzel. Yugo sen oradan bir kere daha atamayacaksın galiba.
Allah'ım.
Ben de atamadım.
<chuckles> Abi ben şöyle bir atayım o zaman. Ah!
Oh.
Atma.
Tamam ben girdim. Kaçta girmişim?
Aa!
Laz kaç? 5.
5'te girmişim ben. Sen 4'te girmişsin Yugo.
Aa iyi. Yok ben de 5'te girdim.
Aa Berat çok geride kaldı. 7 yaptı yine.
Ben de 5'te.
Berat 7.de hala.
Berat ne yapıyorsun ya? Berat
8 oldu.
Abi ya.
En az 9.
bence bilerek yapamıyor. Bilerek yapamıyor Berat.
Ya neyi bilerek yapamayacağım abi. Top yok burada, top yok.
10 oldu. 10 yaptı. Aa, sokamadı yine.
Gerizekalı, gerizekalı.
Niye top yok burada? Lan bu da girmiyordu az kalsın.
Bunu da sert vurdu. Az kalsın onu da sokamadı.
<laughs> Ha top,
Neresi?
Deliğin
top, top. İzle. İzle, tekte topa giriş.
Tamam.
Cam mı var? Camdan giriyoruz, tamam. Şöyle yapsam olur.
Gir Berat. Gir.
İçerideyim.
Tekte topa giremedim ya. Tekte... Lan
Ben de tekte
Nereden?
Yugo.
giremedim. Çarpıştık değil mi orada?
Senin topun bana çarptı. Evet.
Çarpıştık orada. Sırf çarpıştık diye senin
Çarpıştık orada.
Oo,
yüzünden.
Nerede lan o?
aşağıda. Aşağıya ineceğiz.
Şurası.
Buradan da. Tamam.
Hangi aşağıya lan?
Bak oradan yolu takip edip aşağı inmen lazım.
Aa, evet.
Allah kahretsin.
Okey.
Neredeyim ben? Burası olmaz.
Tamam, bu o eğimli giriş yeri. Sokabilir miyiz buradan? Hadi hadi hadi.
Ay soktum.
Teşekkür ederim. Yugo beni de soktun. Vurarak.
Lan hayır.
Çarptık, çarpıştık mı orada?
Hayır ya.
Evet çarpıştık.
Çarpıştık mı orada Berat?
Ben düşüyordum oradan, çarpıştık diye girebildim senle.
Oha. Aha Laz geri düştü.
İçeri attın beni.
Laz geri düştü. Tamam.
Aa!
Laz'ı da bitirdik. <laughs> Evet, herkes sırayla birinci oluyor.
Ya hayır ya.
Ben bir sonraki el sonuncu olacağım belli.
Hadi bunu da atama.
Sokamaz. Sokma. Sokma.
İşte bu.
Atamadım.
Abi 2 vuruş hakkın kaldı.
Alo.
12'de vuramıyorsun daha.
Aa! <laughs> Hadi ya.
Aa girdi 12'de.
Çok deme kaç? 12.
Sarayım mı seni?
12 ya.
12.
12 abi. Bu kadar basit bir yer.
Tamam.
Bir dakika, karşıya direkt atabiliyor muyuz? Hayır, atamayız değil mi? Yok.
O yemez Berat, o yemez. Onu ben de düşündüm.
Yemez, olmaz.
O yemez.
Ama bayağı ileri gelebildim tek seferde. Güzel bu. Buradan nasıl yapacağız? Şöyle bir şey yaptım. O geri attım kendimi, merhaba.
Abi hadi git, çarpışacağız yoksa git. Berat git, çarpışacağız.
Abi dur ya, şuradan atacağım direkt. Onur, oha. Oğlum en geriye attım kendimi.
Berat yemez o.
En geriye attım.
Ay gir içeri, gir içeri, gir içeri. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Tamam ben girdim. Kaçta girdim? 6'da girdim ya.
4, ben de 5'te gireceğim galiba.
Yugo.
Oh.
Evet.
Abi Yugo ne kadar iyi oynuyor ya.
Ben başka bir...
Güzel, güzel, güzel.
Yugo ne yapıyorsun?
5'te girdim, çok güzel. Berat 8 mi?
Abi yok, çok zor bu map ya.
Ya zor değil abi bu da. Ben az önce nasıl 12 yaptım onu anlamadım.
A, girdi, girdi.
Hadi lan girdim, tamam.
9.
9.
Evet.
Tamam en azından Berat'ın önündeyim. Güzel.
Abi geliyorum, yavaş yavaş açılacağım.
A!
Ha, karşıya atlıyoruz buradan böylele.
A!
Tamam.
Hangi karşıya lan? Ne karşısı oğlum? Delik şurada.
Tam geri dönüyoruz. Hop, böyle değil ama. Buraya değil.
Şöyle yapacağım ya.
Ay çok sert mi vurdum? Yo, güzel oldu.
Abi yok.
Lan Berat git, çarpışma.
Aynen.
Ha iyi oldu, iyi oldu.
Ben orayı kullanmadım arkadaşlar.
Lan elim. Aa!
3.
Yanlış
3 ben.
Ben de orayı kullanmadım.
atıyorum.
Yugo nasıl ikisin ya?
Hop 3 bende. <chuckles>
Berat orayı kullanma oğlum. Yapamıyorsan kullanma.
Ya Berat beceremiyorsun.
Abi yapacağım.
Şu ortadan geç.
Ya
<chuckles>
Ya.
Berat ortadan geç bari.
Yapacağım. İnanıyorum kendime bak. Şöyle. Hop.
A, yaptı mı? Yapamadı.
Ulan.
Berat ortadan geç. 12 olacağım bak.
Hayır.
Berat birazcık kavisli vurman lazım. Öyle olmaz.
<chuckles>
<laughs>
Kavisli vur. Heh.
<chuckles>
Ama oğlum sert vuruyorsun.
Yok.
Sert sert. Yumuşak vur. Kavisli vur.
Berat ne yapıyorsun ya?
Oh.
Rekabeti bitirdim Berat.
Aa.
Berat sert vuruyorsun diyorum sana. Öyle kavisli bir şekilde yumuşak.
Ya.
Aa, <laughs> gördün mü denediğimi bak.
<chuckles> Heh, oldu oldu tamam.
Tamam 12 oldun. Tamam bitti ki.
12 oldum, bir dakika, vuramıyor muyum daha?
Vuramıyorsun.
Vuramıyorsun. Bitti herhalde.
Vuramıyorum. Aa. Aa, top.
<chuckles> Berat iyi ki bir top var ha.
Ya sana çarptım ya.
<laughs> Nereye? Şuraya herhalde. Şuradan.
Hop.
Hop.
Yine mi top?
Yine topa, gir lan topa. Gir topa, girdim, güzel.
Giremedim lan
Nereye?
Lan Allah'ım sürekli bir de.
tekte topa.
Lan ne
Gir gir.
Şuraya.
alaka?
Aha girdim. Girdim. Tekte topa girdim.
Abi buradan devam ediyor top. Gir lan, lütfen gir. Lütfen gir lan. Hadi be. Of.
Yugo çok kötü yerde bu arada.
Ya hadi gir şu topa gir.
Onu buradan şuraya herhalde. Şöyle atacağız.
Nereye ya? Nereye? Buradan nereye?
Tepeye, tepeye.
Tepede neresi? Şurası. Aa, gördüm.
Tepede hangisi? İlki mi arkasındaki mi?
Gördüm.
Abi biri.
Neyse ben zıpladım. A, çok güzel mi geldim?
Ay salak gibi vurdum, salak.
Allah'ım yarabbim.
Gir ya, yeter.
Ay Neyse güzel.
Ya şunu bari soksam ya.
Yugo sen oradan atarsın.
Kaç yaptım? 8.
Hadi. Ah, neyse 5.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Yugo hile yapıyor ya.
Hile yapmıyorum.
Sabahtan beri vuruyor vuruyor.
Yemek geldi. Ben yemek almaya gidiyorum.
Nasıl 4 ya?
Abi bir saçmalık var. Bu ne? Ortadan giriyoruz şöyle. Yo, ortaya girmeyeceğiz lan.
Allah ne güzel gitti.
Girmeyeceğiz. O yo yo yo.
Kahretsin ya.
Girersen güzel ortaya. Ben gireceğim ortaya. Şöyle tek bir şekilde gireceğim hem de. Evet. Evet.
Ne bu bu arada? Ne yapıyoruz buradan? Delik var burada bir tane. Ne yapıyoruz? Ha, şunun ortasına girmeye çalışıyoruz.
Deliği hedefle.
Tamam.
Alan deliğe giremedim ya.
Şöyle.
Uzun yol.
Hadi tekte girdim deliğe. Tekte girdim.
Tekte giriyor deliğe ya.
Güzel.
Bak nereye getirdi onu oyun ya.
Şurası mı? Bitiş şura mı?
Oyun nereye getirdi onu?
<laughs>
Tekte deliğe girip nereye getirdi onu oyun ya?
2 yaptım beyler.
Abi.
<laughs>
Of şöyle attım 5.
Abi Yugo ile aradaki farkı kapatmak imkansız şu an.
Bu ne?
Oha gemileri atacağız.
Oha, gemiler var arada. Hayır, gemilere
Ne oldu öyle?
Oha.
atmayacağız. Gemilere mi atacağız yoksa?
Herhalde gemilere atmayacağız.
Aa, bir dakika, gemilere at.
Şöyle atmayarak deniyorum. Ha yok, atmayacaksın gemilere.
Oha! Çok gittim.
Bayağı gidiyor.
Tekte mi girdim? Tekte girdim. <laughs> Şu abim şu an sövüyor bana resmen.
Abi çok yavaş atınca da olmuyor ya.
Beyler tam şey yapın, tekte giriyorsunuz.
Ya Berat!
<laughs> Çarpıştılar, çarpıştılar.
<laughs>
<chuckles>
Ha tamam oldu işte. Arada inanılmaz fark var. Laz 61, ben 73,
Aa.
Abi Yugo'ya bakar mısın?
Yugo 45, Yugo 45.
Adam tekte soktu. Tekte tekte.
Buradan ortaya deliğe girmeyeceksiniz.
Niye?
Delik çöpe atıyor seni.
Aa, delik çöpe atıyor, evet. Abim deliğe girdi.
Hadi lan, hadi lan şuradan sektirerek bak. Evet bu şekilde aynen. Nereye atıyoruz?
Nereye atacağız bunu?
Aa, topa girdim. Bence şu karşıya atacağız ya.
Buraya herhalde.
13 yazıyor mu onun üstünde?
Ne yaptı abim?
Ben attım ah be.
Nereye girdi o?
Attım da.
Bence şuraya atlayacağız ya.
Evet evet oradan devam ediyor, tamam. Şöyle.
Aşağı düşme Yugo.
Düşme, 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 düşme.
Berat önümdesin, ilk sen git hadi.
6'ymış ya. Ne? Oğlum ben bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben 6 kere vurmadım ya.
Abi şöyle, hadi lan. Çok yakınsın be.
Yanlış sayıyor ya. Vallahi yanlış sayıyor.
Hop 4 mü yaptık? Ay yapamadık be. 5 yaptık galiba. Neyse 5 de olur.
Abi 5. Aha 14. delik tek tek gelir buna. Tek gelmezse fark açılır.
Ha, tekte mi? Hop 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 Laz yanlış deliğe düştü.
Aa, çöpe düştü. Anladım.
Hop.
Anladım.
Oha ben çok vurdum. Aşırı fazla vurdum ben.
Dur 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 tamam tamam tamam, düşme düşme, orası fake delik. Hadi be hadi be, 2 atabilirdim ya.
Doğru yere geldim.
Düşme deliğe düşme. Güzel düşme lütfen.
Hadi be!
Lütfen düşme. Tamam Laz 3'te. Şöyle ben de 3'te yaptım.
Ulan sana vuracaktım.
Berat da 3.
Sana vurmayı deniyordum.
Aa, Laz yine aradaki farkı açıyor. <chuckles>
<chuckles>
Aa oldu galiba. Ama yanlış deliğe.
Buna bir kere daha denemiştim ben. Girmiştim.
Abi.
<chuckles> Gel sen kendine bak lan.
<laughs> Ayarlayamadı bir.
Kaç kere 14'ün var. 14'ün. Taba bir bas.
Ya ne olmuş 14'üm varsa ben denedim.
Utan kendinden.
Yine düş hadi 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 hadi.
Tamam dur orada. Dur orada. Dur dur. Dur orada.
Düştü.
Dururdun.
<laughs>
Dururdun ya. Biraz böyle. Attım. <chuckles>
Evet.
Oha.
Olmuyor.
Evet,
Tamam.
Olmayacak.
Şimdi oldu. Şimdi oldu.
yarışmacımız Yaşar.
<chuckles> Berat'a yetişiyorum.
Mükemmel bir atlayış.
<chuckles> Az kaldı Berat.
Aa evet evet evet, devam et böyle vurmaya. Çok iyi vuruşların abi. Çok güzel vuruyor be. 4 fark kaldı. Abi karşıya mı geçmeye çalışıyor mu?
Süreyi mi beklesem ne?
Tamam geçti seni.
Neyse.
Ve şu an eşitiz Laz'la. İkinciyiz. Yugo hile açtığı için onunla yarışma halinde değilim.
Aynen kardeşim.
Ha şuraya.
Oğlum hayır lan, gir şunun içine.
Hadi lan.
Aptal ya. Bitiş karşıda değil mi?
Evet.
Hop şöyle vursak. Ay ananı ya.
Hadi be.
İttir, ittir beni, ittir Berat.
Git. Git.
Seni lan.
<laughs>
<chuckles> Gerizekalı. Tamam.
Ha, girdin mi ya?
4'te bitirdim.
Tamam.
Güzel.
6. Sırf troll için 6.
Laz kaç? 5. Laz daha orada mı?
Laz nasıl en başta?
Ben anlamadım ki nereye atacağımızı.
<chuckles> Abi çok belli değil mi sence?
Abi. <laughs> Yani.
<chuckles> Bak girmedi, gördün mü?
Aa ucunda kaldı, bak bak bak. Delik 16 nereye? Buradan karşıya geçeceğiz. Okey.
Okey.
Şöyle yap. Of, sert vurmayın. Sert vurmayın arkadaşlar. Burada belki sert vurulur.
Aa, dışarı attı beni.
Bir şey diyeyim mi? Tam hızla vurursam eğer bence olur. Şöyle yaptık. Oha. Tam hızla vurun arkadaşlar. Tam hızla vurunca tam gidiyor. Girdim içeri.
Sakın bana çarpma Berat.
Yalan söylüyor.
Sakın bana çarpma Berat.
<laughs>
Bir dakika, beni şu anda vuruştan sayıyor mu acaba bana çarpınca? Aa, bir dakika, beni geri attı. Berat Allah cezanı vermesin senin.
Evet seni de saydı galiba. Ulan git biraz daha, biraz daha git. Şimdi Laz gitmen lazım. Hah.
Tamam, dibe girme, dibe girme. Lütfen dibe girme.
Abi çok kötü, çok kötü attım ya. F atınca yeniliyor.
7 ne ya?
Çok kötü atarsanız beklemek zorunda değilmişsiniz. F atınca oluyor. Hadi lan yetiş oraya. Yetiş oraya. Yetiş bir kere daha adamsın top.
9'da girer miyim? Berat.
<laughs> Sekti ya.
Güzel. 9'da girdim. Abim 10'da girmiş. Berat yine iyi yapmışım lan o zaman. Güzel. Kötü yaptım diye.
Tamam güzel.
Aramızdaki fark bir Berat.
Ben de onda girdim. Evet bir farkımız var sadece ve iki delik kaldı sadece. Karşı... Tek mi attın abi sen?
Oha. Oha, Laz ne yaptı lan?
Az kalsın giriyordum.
Laz tek attı lan.
Girmedim, girmedim.
Demek ki tam gazda vurdun. Ben de öyle yapacağım.
Ah lan, az bir şey kaldı.
Hadi kötü kötü yere attı ya.
Hayır, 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 hayır. Hiç sevmiyorum bu şiddetleri hiç sevmiyorum.
Kötü yere attı. Kötü yere.
Tamam, çok güzel yer. Çok güzel yer.
Abi.
Berat rahat dur. Berat rahat dur.
Düşme ya. Düşme bari ya.
Berat. Rahat dur Berat. Berat senin...
Ya hadi Yugo. Hadi ya.
Ya Berat! Berat bağırtırma beni. Aile evindeyim Berat.
Hop. Lan giremedim, içeriden çıktım. Berat rahat dur. Ay Berat.
<laughs> Tamam. 7. Laz kaçta yaptı? 7 mi? 4 mü? Laz 6.
6. 6.
104 104 eşitiz. Son delik. Son delik.
Oğlum buraya nasıl gireceğiz? Oha yukarıdan toplar.
Harbi nasıl? Yukarı top.
Oha.
Oo. Okey, şöyle bir şey.
Anladınız siz, tamam.
Direkt topa girebilir miyim? Onu hesaplıyorum şu anda. Direkt topa.
Ehe, aynen. Aynen moruk.
Aa! Çarpıştık mı biz havada?
Benle mi?
Bilmiyorum, bir şeyle çarpıştım sanki.
Buradan aşağı gelebilirsin. Gel. Heh.
Abi abi hadi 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 hadi. Yugo çekil önümden. Teşekkürler.
Toptayım ama gözükmüyor. Delik gözükmüyor.
Gözükmüyor. Şöyle bence.
Neyse şöyle bir attım. Oha tek nasıl girdin lan?
Evet.
Ben
Oh be, tekte giriyordum. Girdim çıktım.
Tamam 5 yaptım. Herkes mi 5 yaptı?
5 mi?
Okey. Ve maç biter
Eşitiz.
Beraber kal.
abi. Maç biter.
Beraber kal.
Berat'la Laz <laughs> eşit.
<chuckles>
Ya trolden hep trolden. Normalde ne kadar yapılıyormuş bunlar?
68'e bitmiş.
Aynen 68'e bitiyormuş normalde.
Ben 75'e bitirmişim. Okey. Siz bayağı batırmışsınız ama
Biz bayağı batırdık ya.
<laughs>
Onun üzerinde yapmaları sayalım. Oradan 1, 2, 3 tane de benim var.
3 tane Berat'ın var. 3 tane de senin var. Evet.
Ama benim bir tane 12'm var. Onu da hesaba katabilir miyiz? Katmayız. Tamam, ben öndeyim. Zaten ikinci olarak gösteriyorum.
Ya ben troll yaptım. Troll yaptım ben.
Ben de mesela troll yaptım diyeyim. Ne olacak şimdi?
Abi ben 4-5 tane boş atış yaptım Yugo'ya vurmak için sırf.
Ne yapayım?
Doğru diyor bu arada. Sen öyle bir şey yapmadın lan.
Ha, sen full focus oynadın abi. Öndeyim.
Ne yapayım? Berat, sen ilk oyunda nasıl tek attın lan?
Ona bakılırsa
Çünkü çok iyiyim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer izlemediyseniz bu tarafta ekiple birlikte çektiğimiz saklambaçı izleyebilirsiniz. Bu tarafta ise ekiple çektiğimiz farklı oyunların hepsinin bir oynatma listesi var. Bu taraftan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
like at.